Bir sabah uyandığında cebindeki paranın, kartındaki bakiyenin ya da cüzdanındaki kağıtların aslında seni temsil etmediğini fark ettiğinde, işte o an başlıyor zenginlik hissiyle gerçek bağlantın. Çünkü para madde gibi görünür ama özüyle tamamen enerjidir. Ve enerji senin frekansına göre hareket eder. Birçoğumuz parayı dışarıdan gelen bir şey sanırız. Ama aslında o bizim içimizden yayılan titreşimin bir yansımasıdır. Sen bollukla titreştiğinde para seni bulur. Sen korkuyla titreştiğinde para senden uzaklaşır. Bunu anlamak için önce bir gerçeği kabul etmeliyiz. Evrenin temeli enerjidir. Her şey sen, ben, taş, ışık, para titreşimsel bir formdur. Nikola Tesla'nın dediği gibi, eğer evrenin sırrını bulmak istiyorsan enerji, frekans ve titreşim açısından düşün. Para da aynı şekilde bir titreşimdir. Bir kağıt parçası değildir, o sadece enerjiye atadığımız semboldür. Asıl gücü senin o sembole yüklediğin anlamda gizlidir. Bazısı için özgürlüktür, bazısı için stres. Enerji, yüklenen niyete göre şekil alır. Bir düşün. Aynı maaşı alan iki insan var. Biri o parayla kendini güçlü, güvende ve şükür dolu hissediyor. Diğeri ise yine yetmeyecek diye içten içe korku yayıyor. Hangisi zenginlik frekansına daha yakın? Cevap net, hisleri pozitif olan. Çünkü zenginlik bir rakam değil, bir hissetme biçimidir. Ve hissettiğin şey senin enerjini belirler. Enerjin ise evrenin seninle nasıl konuşacağını. Bilim bile artık bunun izlerini kabul ediyor. Kuantum fiziği maddenin sabit bir form değil, enerji dalgası olduğunu söylüyor. Yani senin düşüncelerin, inançların, duyguların hepsi bir elektromanyetik alan oluşturuyor. Bu alan çevrendeki olayları senin frekansına göre düzenliyor. Dolayısıyla para enerjidir demek sadece spiritüel bir metafor değil, aynı zamanda fiziksel bir gerçekliktir. Sen bir sinyal yayıyorsun, evren o sinyale uygun cevap veriyor. Sinyalin korkuysa para gitme enerjisi yayıyorsun. Sinyalin güvense para bana kolayca gelir, enerjisi aktif hale geliyor. Peki neden çoğumuz bu enerji akışını bloke ediyoruz? Çünkü çocukluktan beri öğretilen inançlar enerji sistemimizi sabote ediyor. Para kolay kazanılmaz. Zenginler kötü olur. Paran varsa başına iş gelir.
Bu cümlelerin hepsi bilinçaltında para enerjisini kirletir. Ve sen farkında olmadan o kirli frekansla evrene sinyal gönderirsin. Evrenin yanıtı da buna göre olur. Tamam, o halde bolluk değil, kısıtlılık deneyimi gönderiyorum. Ama işin en büyüleyici yanı şu. Bu enerjiyi değiştirmek senin elinde. Çünkü evren her saniye seni dinliyor. Sadece kelimelerini değil, hissettiklerini de. Bir örnek düşün. Birine iyi misin diyorsun ama ses tonundan, enerjinden anlaşılıyor ya, iyi olup olmadığın. Evren de seni aynı şekilde hissederek duyar. Sen bolluğa inanıyorum derken içinden ama hiç para yok diye düşünüyorsan, evren ikinci cümleyi esas alır. Bu yüzden zenginlik hissi bir uygulamadır. Gerçek paradan önce gelir. Yani önce enerjiyi değiştirirsin, sonra madde dönüşür. Çünkü enerji maddeye öncülük eder. Her sabah uyanır uyanmaz bugün bolluk bana akıyor diyebilirsin. Ama önemli olan bunu söylerken hissetmek. O enerji göğsünde ısınmalı, vücudunda yayılmalı. O an frekans değişir. Birçok insan para gelince mutlu olacağım diyor. Ama evrenin sırrı tam tersidir. Mutlu olduğunda para gelir. Çünkü mutluluk yüksek frekanstır. Ve yüksek frekans para enerjisiyle uyumludur. Sen şükrettiğinde, rahatladığında, iç huzuruna döndüğünde enerji alanın genişler. O geniş alan evrenden daha fazla bolluğu çeker. Kendine bir soru sor. Parayı gerçekten seviyor muyum? Birçoğumuz para hakkında kararsız hissederiz. Bir yandan isteriz, bir yandan suçluluk duyarız. Oysa enerji sadece net sinyalleri sever. Para, seni seven bir dost gibidir. Ona ne kadar içten şükredersen, o kadar yanında kalır. Ona ne kadar güvensizlik ve suçluluk gönderirsen, o kadar uzaklaşır. Zenginlik frekansı, ben zaten yeterliyim bilincinden doğar. Kendini eksik hissettiğinde evrene eksiklik frekansı yayarsın. Ve evren eksik deneyimleri sana getirir. Ama ben zaten tamamım dediğinde artık hiçbir şeyin peşinden koşmana gerek kalmaz. Çünkü enerji senin adına çalışır. Bir örnek verelim. Biri aynı işte çalışıyor, aynı maaşı alıyor ama sürekli yetmeyecek diyor. Diğeri aynı maaşla bu bana yeter ve daha fazlası gelecek diyor. İki farklı enerji, iki farklı gerçeklik. Birincinin cüzdanı hep eksik kalır, ikincinin ise bir şekilde fırsatları artar. Çünkü zihin enerjiyi yönlendirir. Enerji de maddeyi. Zengin hissetmek, lüks yaşamak değil. Küçük şeylerde bolluğu fark edebilmektir. Bir fincan kahve, bir dost sohbeti, bir nefes.
Bu anları fark ettiğinde enerji bolluğuna girersin. Evren seni o halde görünce o zaten zenginlikte der ve daha fazlasını yollar. Kuantum bilinçte buna eş frekans yasası denir. Yani benzer titreşimler birbirini çeker. Senin enerjin zenginlik frekansındaysa fırsatlar, insanlar, ilhamlar o frekansta görünür hale gelir. Sen değişmeden dış dünya değişmez. Para gerçekten enerji midir? Evet, ama o enerjiyi yönlendiren şey senin duygularındır. Para nötrdür. Senin yüklediğin anlamla şekil alır. Eğer para senin için özgürlükse seni özgürleştirir. Eğer endişe ise seni sıkıştırır. O yüzden asıl mesele parayı değil, parayla ilgili hislerini değiştirmektir. Gelelim pratiğe. Zenginlik hissi frekansına girmek için basit ama güçlü bir egzersiz. Şimdi gözlerini kapat. Derin bir nefes al. Ve içinden de ki, ben bolluğun içindeyim. Para bana kolaylıkla, keyifle gelir. Ben parayı hak ediyorum. Bu cümleleri sabahları beş dakika boyunca yüksek enerjiyle tekrarlarsan, bilinçaltı kalıpların dönüşmeye başlar. Çünkü bilinçaltı sürekli tekrarlanan duygulara inanır. Bir süre sonra fark edeceksin, rastlantılar artıyor. Beklenmedik yerlerden kazançlar geliyor, fırsatlar çoğalıyor. Çünkü artık enerji seninle aynı ritimde akıyor. İşte o an anlarsın. Zenginlik dış dünyada değil, senin içsel alanında başlıyormuş. Evrenin tüm yasaları birbiriyle uyumludur. Bolluk yasası da sevgi yasası gibi çalışır. Ne verirsen onu çoğaltır. Sen para konusunda şükür, rahatlık ve güven verirsen aynı titreşim sana geri döner. Ama korku, suçluluk, kıskançlık gönderirsen evren onu da yansıtır. Bu yüzden bolluk bir dua gibidir. Kelimeler değil, hisler önemlidir. Her harcama bir korku değil, bir teşekkür olmalıdır. Para gitti demek yerine bu enerji döngüye girdi de. Çünkü para dolaştıkça çoğalır. Enerji gibi. Unutma, para enerjidir ama o enerjiyi yönlendiren bilinçtir. Senin bilincin ne kadar genişse para o kadar rahat akar. Dar bir bilinçte para sıkışır, açık bir bilinçte akış sonsuzdur. Artık şunu biliyorsun. Para bir enerji ve sen o enerjinin kaynağısın. Onu yönetmek için dışarıyı değil, içini değiştirmen yeterli. Zenginlik hissi, bolluğun kapısını açan şifredir. Çünkü evren senin hissettiğini sana geri yansıtır. Zenginlik bir rakam değildir. Bir frekanstır ve o frekans senin kalbinde atar. Her nefesinde bollukla dolu olduğunu hatırla. Çünkü evren seni izliyor değil, seninle birlikte nefes alıyor. Evrenin yansıması sen hisset, evren cevap versin.